Gel. Şimdilik sana bulabildiğim oda bu ama sonrası için bir çözüm bulacağız. Güven bana.
Teşekkür ederim.
Bir şeye ihtiyacın olursa ben buralardayım. Anlaştık.
Anlaştık.
Hadi sen biraz dinlen.
Tamam.
Gel.
Başhekimim, terörle mücadele geldi. Habib'i yakalamışlar.
Hadi gidelim. Aras hocam günaydın.
Günaydın.
Başkomiserim Habib'le beraber geldiler.
Merhabalar. Habib'in ifadesini aldık. İki kardeşin söylediklerini teyit ettik. İkisi de masum. Korkunç bir terör örgütünün elinden Habib sayesinde kurtulmuşlar.
Buyurun hocam, buyurun, buyurun gelin.
Karşısında bizi görünce korkudan kaçmış. Onu anlamayacağımızı düşünmüş sahte kimlik taşıdığı için. Başhekimim eğer hastaneye verdiği zarar için Habib'den şikayet.
Hayır, hayır, şikayetçi değiliz. Ama bir daha lütfen herhangi bir hastanenin içerisinde böyle koşmasın.
رجاء لا تركض مرة ثانية هيك بالمستشفى.
دكتور، كيف أخي؟
Kardeşimin durumu nasıl diyor.
Başhekim.
Maymun çiçeği değil. Hanta virüsü. Ki o da ölümcül ama en azından tedavi edilebilir.
هذا ما جدل القرود، هذا فيروس واحد ثاني، وهلا الدكتور يعطيه دواء وفورا يشوف حاله.
Derin hocası ona antiviral verdi zaten.
Gel buraya gel.
Sen de kardeşinin yanına geçebilirsin.
فيك تشوف أخوك.
Güzel kızım.
Sana halal olsun. Fedakarlığın için sana minnettarız Derin hocam.
Salam. Mən də sefirim kimi Azərbaycanlıyam. İcazenizle özüyle görüşüp şifa dilemek isterim.
Tabii. Buyurun.
Hürmetli sefirim, mən Ali Heydər Orucov. Bu hastahanede hekim işləyirəm. Necəsiz? Çok sağ olun. Yaxşıyam. Hoş gelmişsiniz.
Gel.
Baba.
Hoş geldin Lalin. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Sana söz verdik ya babası, elmalı kurabiye getirdik.
Bir de sana kahve aldık baba.
Ne? Şunu da bir koklayayım bak. Of, inanılmaz kokuyor. Peki sen bu ellerle mi yaptın? Ha? İyiymiş mi ben bu elleri? <laughs> İyi mi?
Andaç hocam, e, müsait misiniz?
Müsaitiz Ceylancığım, gel.
Aa, saçın ne güzelmiş. Sen mi yaptın?
Evet, ben yaptım.
Sizi tanıştırayım. Kızım Lalin, eşim Tilbe.
Merhaba canım.
Ceylan.
Memnun oldum.
Bir şey mi vardı Ceylan? Gel.
Yo, ben daha sonra da gelebilirim.
Baba, bu kitabı gelirken aldık. Akşam bana okur musun?
Okurum, tamam.
Yaşasın.
Başhekimi?
Ebru.
Ben de sizi aşağıda bekliyorum.
Arkadan geldim, kısa yoldan. Geçmiş olsun.
Kusura bakmayın hocam, çok üzdük sizi.
Ne demek sayın elçim. Çok geçmiş olsun. Görüşmek üzere.
Başhekimi?
Bir kısa işim var içeride, hemen geliyorum. Büyükelçim, müsait misiniz? Nasılsınız?
Sen bana sonuçlar çıkınca haber.
Derin.
Hadi görüşürüz.
Çıkıyor musun?
Hı.
Yemeğe çıkarayım mı seni? Hak ettin.
Veda yemeği mi? Yok ya, kalsın, sağ ol. İyi günler Aras Hocam.
İyi günler.
Ah, hadi bakalım maşallah.
Sağ olun doktor bey. Allah sizden de Türkmenistan elçisinden de bin kere razı olsun.
Sayenizde oğluma kavuşacağım. Torunumu göreceğim. Çok sağ olun.
Ne demek? Büyükelçimiz işlemlerinizi hemen başlatacak. Hiç merak etmeyin.
Hocam Allah sizden de razı olsun. Siz olmasaydınız belki...
Estağfurullah, estağfurullah. Benden bütün Türk Cumhuriyetlerine salam deyin. Torun da benim yerime yaxşı yaxşı öpersiniz.
Baş üstüne.